Sokakta insanlar vardı. Niye vardı? Darbe tehlikesine karşı vardı. Günlerce millet sokakta nöbet tuttu. Ağır silahların verilmesini saat hesabıyla yapmaları lazım. Dakika saat hesabıyla. Özel harekatçı 10 bin. Niye 10 bin olsun? 30 bin olsun. Bol bol yetsin. Millet de huzur içinde yaşasın. Bak, işgal tehlikesine karşı da özel harekat muazzam bir güç. Asker Konya'dan, Turhal'dan, Ankara'dan geliyor. Gariban benim aslanlarım, kınalı kuzular. Daha çocuklar 3 ay eğitim alıyor. Köyünden geliyor. Silah o nasıl bilsin, neyi bilsin yani el bombasını, şunu bunu falan. Yat kalk falan birkaç bir şey öğretiyorlar. Çocuklar direkt cepheye. Dolayısıyla PKK onları rahatça vuruyor. Çocuk ayağa kalkıyor, nişanlıyor falan. Şak alnının ortasından vuruyorlar adamlar. Nişancılık eğitimi almışlar. Dolayısıyla özel harekat en sağlam sistem. Bayağı baba yiğit aslanlarımız var. Hepsini alalım. Hepsine de iş çıkmış olur. Efendim, Türkiye'nin de güvencesi olurlar. Asker tamam olsa da eğitimi çok önemli. Profesyonel asker olması gerekiyor. Eğitiliyor çocuk, tam ustalaşıyor. Hadi seni gönderelim memleketine diyorlar. Yine acemiler geliyor. Tam ustalaşıyor, yine memleketine gidiyor. Usta askerle karşılaşmıyor PKK. Özel harekatı gördün mü? Kanı iliği çekiliyor PKK'lıların. Yani 3 tane bile olsa özel harekatçı kaçacak delik arıyorlar. Ama asker 20, 30, 40, 50 asker bile olsa adamların umurunda bile olmuyor. Çünkü tecrübesinin az olduğunu biliyorlar. Öyle olmaz.